Sağlık ve Yaşam Rehberi'ne hoş geldiniz. Bu soğuk kış günlerinde sıcacık ve keyifli bir sabah dileriz.
Bugün yine sağlığımıza, güzelliğimize dair her şeyi A'dan Z'ye konuşacağız.
Hafta başında çok güzel bir yere konuk olduk ve psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la sosyal medyanın hayatımıza olan etkilerini konuştuk. Şimdi özel röportajımızı izleyelim.
Herkese merhabalar. Bugün Üsküdar Üniversitesi'nin konuğuyuz. Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü Nevzat Hocamızla beraberiz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Siz Rica ederim.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz hocam. Yoğun bir programınız var.
Estağfurullah.
Biz de size konuk olarak gelmiş olduk.
İnşallah faydalı oluruz tabii.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam.
Bugün ne konuşuyoruz Ezgi Hocam?
Tabii, estağfurullah.
Bugün sosyal medyanın ruh sağlığımız üzerine etkilerini konuşmak istiyoruz.
Evet,
Değerli hocam, sizden sosyal medya ile ilgili bilgiler alalım. Ruh sağlığımıza nasıl etki ediyor?
tabii. Bir kere sosyal medya bir teknolojidir. Teknoloji doğası gereği biz tarafsızdır. Yani teknoloji bizatihi doğası gereği tarafsızdır. Onu kullanma biçimimize göre faydalı veya zararlı olabilir. Bu nedenle bu sosyal medyayı hemen sanık sandalyesine oturtmamak gerekir. Onun doğru kullanılıp kullanılmamasını değerlendirmek gerekir. Yani sosyal medyayı tabii hatta ilginçtir. 2015'te İngiltere resmi olarak sosyal medya tugayları kurdu. Düşünebiliyor musun? Adı ne demek? Tugay kelimesiyle ne sosyal medyanın ne ilgisi var?
Disipline etmek amaçlı.
Yani bu aslında bir nevi savaş argümanı olarak gördüğünü gösteriyor onu.
Hı hı.
Sosyal medyayı politik hedefler için kullanacağım yahut da kültürel
Evet.
Kitleleri yönetmek için.
hedefler kullanacağım, kitleleri değiştirmek için, manipüle etmek için kullanacağım tarzındaki bir şey var. Yani ismini bu şekilde vermesi, internette araştırdım, doğru baktım, kaynağını doğru buldum, bunu şaşırdım. Yani 2015'te bu ve büyük bir demek ki ordu, işte trollar ordusu da olabilir, şey de olabilir, doğru yani normal propaganda da olabilir, kara propaganda da olabilir, yani gri propaganda da olabilir, her şey yapılabilir. Böyle müthiş bir, yani şu andaki yeni yani internet ortamı şu anda her kelime bir kurşun gibi kullanılma ihtimali var. Her kelimenin bir insanın ruhuna güzel gelme ihtimali var. Her kelimenin bir insanın ruhuna zarar verme ihtimali var. Yani sosyal medya dediğimiz zaman biz evin güvenli ortamında elimizde akıllı telefon, çocuğumuz en güvensiz yerlere girebiliyor.
Evet.
Yaşına uygun olmayan, yani ruhsal, yani kronolojik, biyolojik yaşına uygun olmayan, ruhsal yaşına uygun olmayan zaman ve yerlerde rahatlıkla girebiliyor. Bunun için biz artık sosyal medyaya, akıllı telefonlara yani evin açık kapısı diyoruz.
Hı.
Yani kişi evde Güvenli anne gözümün önünde sanıyor anne baba ama çocuk çok güvensiz girebiliyor. Onun için medya okuryazarlığı çocuklara öğretmek, hatta erişkinlere, herkes kendine medya okuryazar olması gerekir. Eğer bunu yapmazsa sosyal medya olumsuz etkilemeye başlıyor.
Hı hı. İlişkileri nasıl etkiliyor sosyal medya?
Sosyal medya bir söz vardır böyle, yalancı mumu yatsıya kadar yanar diye.
Hı.
Ben onu biraz çevirdim. Yalancının mumu internete kadar yanıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani er geç çıkıyor. Bir şekilde çıkıyor. Sırf bu yüzden böyle evlilikte sadakat yükümlülüğünü yerine getirmeyenler ciddi şekilde kolayca deşifre oluyorlar. Yani aslında dürüstlüğe de sosyal medyanın faydası diyebiliriz aslında.
Var aslında.
Kişi tarafları dürüstlüğe, açık, şeffaf, dürüst olmaya itiyor.
Evet.
Yani böyle bir insan sosyal medyada bir böyle gizli bir iş yapması mümkün değil. Muhakkak bir iz kalıyor.
Sürekli bir dijital bir iz bırakıyor aslında
İz bırakıyor.
Evet.
arkasında.
Muhakkak dijital iz bırakıyor. Yani bu nedenle dürüst olmaya zorunlu yapıyor insanı. Yoksa hayatı allak bullak oluyor. Çünkü bir insanın en büyük hani böyle iş adamlarının bir sözü vardır. Para kaybederim ama güven kaybetmek istemem der böyle. Yani güven kaybettiği zaman kredibilitesi gidiyor çünkü.
O zaman demek ki sosyal medyayı da dediğiniz gibi bir teknoloji ürünü ve doğru kullanımını
Tabii.
yapmak gerekiyor. Doğru kullanmak gerekiyor.
Tabii.
Bunun için neler önerirsiniz hocam? Yani sosyal medyada bir kişi bir hesap açtı, paylaşımlar yapıyor. Bunun doğru kullanımı nedir?
Tabii.
Küçük yaşta ya da ileri yaşlarda nasıl kullanılması gerekir?
Yani sosyal medyanın doğası gereği çok elverişli, kullanışlı ve çekici. Müthiş çekici.
Yani kitlelere çok rahat ulaşabiliyorsunuz.
Çok rahat çekici yani.
Çok rahat
Şu anda
Evet.
ulaşabiliyorsunuz.
çok rahatlıkla hani bir televizyona göre bile daha çekici. Yani daha rahatlıkla anında aktif iletişim oluyor. Dürtü kontrol bozukluğu olan kişilerde böyle işte mesela stres azaltma tekniği olarak giriyorlar sosyal medya insanlar. Bakıyorsun saatler geçmiş.
Hı hı.
Evet.
Yani günde yapılan çalışmalar var. Günde 3 saatten fazla sosyal medyada bulunan kişilerin ruh sağlığı bozuluyor. 3 saatten fazla.
Hı hı.
Ama bu saatten daha önemlisi aslında sosyal medyada kişinin nelerle ilgilendiği.
Hı hı.
Yani sosyal medya bir insan amacı vardır. O amaca yönelik sosyal medyayla zaman geçirebilir. Mesela gazetecidir, çeşitlidir. Amaca yönelik bir analiz yapmak için, bir konuyu araştırmak için saatlerce geçirebilir. Bunun sakıncası yok. Ama bu sosyal medyanın öznesi oluyorsun.
Evet.
Ama sosyal medyanın nesnesi olursan, sosyal medya hoşuna giden bir şey çıktı. Bakıyorsun saatlerin geçmiş. Ne oluyor? Kendimizi kandırmış oluyoruz.
Hı hı.
Böyle durumlarda.
Bir de hocam bazen böyle hani sosyal medyada çok fazla zaman geçiren kişiler kendi özgür iradesiyle karar verdiklerini düşünürken aslında önlerine koyulan iki tane seçenek arasında tercih yapıyorlar. Yani aslında kendi özgür iradeleriyle de çok hareket etmediklerini düşünüyorum.
Tabii.
Kitlelere çok rahat ulaşılabiliyor, çok rahat etkilenebiliyor. O açıdan da hani bunu bilerek hareket edip doğru şekilde kullanmak lazım. Peki olumsuz yönleri nelerdir? Yani sosyal medyada nasıl olumsuz etkilenebiliriz?
Tabii. Olumsuz tabii. Bunun, sosyal medya bunun için bu politik psikolojiyle uğraşanlar gönüllü emperyalizm diyorlar.
Hı.
Yani kişi kendini gönüllü olarak oradaki satılanlara, reklamlara vesaire her şeyin etkisinde kalıp kendinin kültürünü değiştiriyor.
Satıyor. Evet. Çok doğru.
Ve kültürel olarak yönetiliyor kişiler.
Hı hı.
Yani güç elinde olanlar, sosyal medya elinde olanlar.
Bir de çok yakın arkadaşımıza bile söylemediğimiz bilgileri aslında istemeden şeyde paylaşıyoruz zaten. Tüm bilgilerimizi veriyoruz. Yani tüm kişisel bilgilerimiz, hayatımızla ilgili geçirdiğimiz şeyler, dönemler, zamanlar hepsi orada. Bunu da tabii ki dikkatli bir şekilde kullanmakta fayda var. Çünkü bizi bizden daha iyi tanıyor aslında.
Tabii. Yani,
Evet.
Algoritmalar yönetiyor ve hayatımızı aslında yönlendiriyor bir nevi.
tabii. Tabii yani yapay zeka ile kişinin en çok girdiği konular neyse onunla ilgili anahtar kelimelerden size o hiç istemediğiniz halde ilgi alanınızı yakalıyor, oradan haber gönderiyor.
Evet. Bir sürü.
Hatta bununla ilgili arama motorlarında ikna laboratuvarı kurulmuş.
İnsanlar üzerinde de bu da bir pazar. Yani Instagram'da da biz kendi yaptığımız işleri doğruya koyarak insanları bir şekilde iletişim kurmaya itiyoruz. Ama tabii bazı kişileri de olumsuz yönde etkileyebiliyor bu paylaşımlar.
Tabii.
Yani estetik açıdan, medikal açıdan, sağlık açısından sosyal medyanın kullanımını nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii yani sağlık açısından sosyal medyanın kullanımı, yani kişi özellikle böyle ergenlerde en çok etkilenen, şu anda ergenler sosyal medya kurbanı oldular.
Evet.
Yani gerçekten ve sırf o yüzden birçok ergenlerde aileler feryat içerisinde neslimiz kayboluyor diye, ama bu sadece Türkiye'de küresel olarak olan bir şey.
Evet.
Yani şu anda hiç biz görmediğimiz kadar ergen hastaneye yatırıyoruz. Yatırmak zorunda kalıyoruz. Polis anneyi babasını ihbar eden, anne babaya bıçak çeken ve bu sosyal medyanın buradaki tabii reklam gücü çok önemli. Tanıtım gücü çok önemli. Orada da doğru olanlar biraz yavaş etki ediyor ama sürdürülebilir oluyorlar. Doğru olmayanlar bir saman alevi gibi bir propaganda yapıyorlar, etkiliyorlar insanı. Fakat sürdürülebilir olmadığı için pas diye sonunu dağılıp gidiyorlar. Onun için burada sosyal medyayı kullanacaklar, yani reklam verenlerin de dikkat etmesi gereken böyle Açık, şeffaf, dürüst ilanlar vererek sürdürülebilir olmayı sağlamak.
Hı hı.
Evet.
Böyle bir anlık böyle çekici şeyler değil, içini doldurabileceğimiz savunmalar veya bilgilendirmeler yapabilmek önemli. Bu çağda tabii görünürlük önemli.
Hı hı.
Hı hı.
Yani görünürlük önemli onun için çok kaliteli bir iş yapıyorsun ama görünür değilsen sınırlı kalırsın.
Hı hı.
Evet.
Görünür olmak ama kaliteli işin görünür olmasını sağlamak gerekiyor burada.
Doğru bilgiyi ulaştırabileceğimiz kitleyi tabii ki sosyal
Evet.
Tabii gerekiyor.
medya aracılığıyla.
Yani bu sosyal medya olumlu kullanımı bu. Olumsuz kullanımı da yani özellikle diyelim kurbanlar çocuklar dedik ve aile içerisinde insan ilişkilerini çok etki ediyor.
Hı hı.
Sizin de vurguladığınız gibi insan ilişkilerinde güveni zayıflatıyor.
Hı hı. Evet.
Yani güven insan ilişkilerinde özellikle sosyal medyanın böyle duygu durum bozukluğu olan, bipolar olan hasta o şeye duygu regülasyonu yapamıyorlar zaten hastalığın etkisiyle.
Hı hı.
Yani iyi, kötü, doğru, yanlış diye ilgi gösterene aşık oluveriyorlar.
Hı hı.